Ülkeler coğrafyasının ilk bölümünden merhaba. Ben Nur Melisa Ellibeş. Bugün sizlerle bir zamanlar harabeye dönmüş topraklarda, bugün sadece bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda geçmiş ve geleceğin iç içe geçtiği bir coğrafyayı inceleyeceğiz. Gelin sizlerle bu coğrafyaya, yani Asya'nın kalbinde doğup dünyaya ilham olan bir ülkeye gidelim. Güney Kore. Güney Kore bundan sadece birkaç on yıl önce elinde hiçbir şey olmayan bir ülkeydi. Ne güçlü bir ekonomileri ne de gelişmiş şehirleri vardı. Ama vazgeçmediler, inandılar, çalıştılar ve yeniden doğdular. Bugünün teknolojisiyle, kültürüyle, müziğiyle dünyanın kalbinde büyük bir çağ açan oldular. Kore hem geçmişine olan bağlılığını hem de yenilikçi vizyonunu geleneksel tarihi Hanok evlerinin gölgesinde yükselen çağdaş gökdelenlerle ortaya koyuyor. Günümüzde ülke modern ve mutlu bir toplum olarak görünse de gerçekler bu parlak imajın ötesinde daha derin bir hikaye anlatıyor. Gelin önce ülkeyi biraz genel olarak tanıyalım. Güney Kore, Asya kıtasında Kore Yarımadası'nın güneyinde yer alan bir ülke. Dört mevsimi yaşayan Kore, baharda kiraz çiçekleriyle, kışın bembeyaz kar manzaralarıyla ünlü. Başkenti Seul, yaklaşık on milyon insanın yaşadığı, her köşesi enerjik bir şehir. Kuzeyinde adını sıkça duyduğumuz ve tek sınır komşusu olduğu Kuzey Kore var. Genellikle tek bir kültürün içinde büyüyorlar. Resmi bir dinleri yok ama Budizm'den Hristiyanlığa kadar birçok inanç günlük hayatta kendisine küçük yerler bulmuş durumda. Won, Güney Kore'nin resmi para birimi. Genel olarak herkes asgari ücretin çok üstünde kazanıyor. Seul, dünyanın en pahalı on şehrinden biri olmasına rağmen halkın alım gücü yüksek. Ortalama maaşla bir haftada bilgisayar, iki haftada son model telefon, bir ayda ikinci el araba alınabiliyor. Topraklarının yüzde yetmişi dağlarla kaplı olan Güney Kore'de yerleşim alanları oldukça kısıtlı. Nüfusun yarısı ülkenin yalnızca yüzde on ikisini oluşturan Seul'de yaşıyor. Fakat evlerin boyutu çok küçük ve kiralar çok yüksek. Uzun ve yorucu çalışma saatleriyle bilinen Güney Koreliler evlerini daha çok uyumak için geldikleri bir otel gibi kullanıyor. Öyle ki evlerinde bulaşık makinesi bile nadiren bulunur. Çoğu zaman dışarıda yiyen Güney Koreliler her köşe başında bulunan yedi yirmi dört açık marketler sayesinde günün her saati hazır yemek alabiliyor. Güney Kore, turistlerin iletişim kurmakta zorlandığı bir ülke. Turistik bölgelerde bile insanlar, hatta taksi şoförleri temel düzeyde İngilizce bilmiyor. Nüfusun sadece yüzde ikisinin akıcı İngilizce konuştuğu iddia ediliyor. O nedenle iletişimsizliğin görüldüğü söylenebilir. Peki buna rağmen insanlar neden hala Güney Kore'ye gelmek için istekli? Hadi biraz da bu konu hakkında konuşalım. Kimi tarihi sarayları, tapınakları görmek için geliyor. Kimi ise sokak lezzetlerinin peşinde. Tteokbokki'nin acısını, kimbap'ın sadeliğini ya da bir kafenin köşesindeki sıcak patatesli tatlıyı tatmak için geliyor. Ama en çoğunluğu K-pop ve K-dramalar için. Bu iki kelime milyonlarca insanın kalbini birbirine bağlayan görünmez bir köprü gibi. Kore dizileri, Kore'nin kültürünü, yemeklerini, yaşam tarzını izleyiciye fark ettirmeden tanıtıyor.
Birçok insan Güney Kore'yi işte bu diziler sayesinde sevmeye başlıyor. K-dramalar Güney Kore kültürünün dünyaya açılan en güçlü yüzlerinden biri. Bu yapımlar romantik anlatımı, duygusal müzikleri ve güçlü karakterleriyle Asya'da adeta bir kültür akımı başlattı. Sonrasında dijital platformlar devreye girdi. Netflix ve YouTube gibi platformlar sayesinde Güney Kore dizileri artık sadece Asya'da değil, Avrupa'dan Amerika'ya kadar izlenmeye başladı. Romantizm, fantastik hikayeler, tarih, bilim kurgu gibi oldukça geniş bir konu yelpazeleri var. Ama hangi tür olursa olsun her K-dramanın merkezinde insan ilişkileri ve duygusal bağ vardır. Goblin'de ölümsüzlük ve aşk iç içe geçerken Crash Landing on You iki farklı dünyanın birleşimini anlatıyor. Squid Game gibi yapımlar ise toplumsal eşitsizlikleri sert ama çarpıcı bir şekilde ele alır. K-dramalar aynı zamanda Güney Kore turizmini de büyük ölçüde etkiledi. Dizilerde geçen yerler, sahil kasabaları, kafeler ya da tapınaklar kısa sürede turizm noktalarına dönüştü. Bugün Seul'de bir dizide geçen mekanları gezmek için özel turlar planlıyorlar. Sonra müziğini, dilini, hatta ülkenin kendisini tanımak istiyor. K-pop ise artık bir müzik türünden çok daha fazlası. Bir kimlik, bir topluluk kültürü, hatta bir yaşam tarzına dönüşmüş durumda. Bu devasa dalga bin dokuz yüz doksan ikide Seo Taiji and Boys adlı grubun Batı müziğinden ilham alan danslarıyla Güney Kore dans sahnesinde devrim yaratmasıyla başladı. Bu grup Kore pop müziğini geleneksel balatlardan çıkarıp modernleşmenin önünü açtı. Ardından S M, J Y P ve Y G gibi büyük yapım şirketleri doğdu ve stajyer sistemiyle idoller yetiştirmeye başladı. iki binlerin başında internetin yaygınlaşmasıyla K-pop yavaş yavaş Asya dışına taşmaya başladı. iki bin on ikide P S Y'n Gangnam Style şarkısı YouTube'da bir milyar izlenmeye ulaşan ilk video olarak tarihe geçti. İşte o an K-pop'un küresel sahneye attığı gerçek adımdı. O günden sonra K-pop artık sadece Asya'da değil, Avrupa'dan Amerika'ya, hatta Afrika'ya kadar uzanan bir kültür haline geldi. Bugün B T S, Blackpink, EXO, Stray Kids gibi gruplar yalnızca müzik üretmiyor, aynı zamanda moda, güzellik, sosyal medya ve küresel pazarlama alanlarında da etki yaratıyor. B T S'in ülke ekonomisine yıllık katkısı yaklaşık beş milyar dolar olarak hesaplanıyor. Blackpink, Coachella'da sahneye çıkan ilk K-pop kadın grubu oldu. Stray Kids ise Amerika ve Avrupa'da tıklanma rekorları kırdı. K-pop artık sadece Kore'nin değil, tüm dünyanın kültürel sahnesinin bir parçası olmuş durumda. K-pop'un bu başarısının ardında mükemmellik sistemi olarak adlandırılan yoğun bir eğitim süreci var. Stajyerler çocuk yaşta seçilip yıllarca vokal, dans, yabancı dil ve medya eğitimleri alıyorlar. Bu süreç hem disiplin hem de ciddi bir baskı anlamına geliyor. Gruplar genellikle senkronize dansları, güçlü sahne performansları ve görsel açıdan etkileyici klipleriyle dikkat çekiyor. Her şey milimetrik bir titizlikle planlanıyor. Bir klibin rengi, bir sözün anlamı, hatta bir idolün saç rengi bile stratejik olarak belirleniyor.
Ancak bu sistemin karanlık yönleri de var. Aşırı mükemmelliyetçilik, uzun çalışma saatleri, katı diyetler ve toplumsal beklentiler birçok sanatçıyı psikolojik olarak yıpratıyor. Bazı idoller bu baskılara dayanamayarak sektörden ayrılıyor veya depresyonla mücadele ediyor. Buna rağmen fan toplulukları, yani fandom kültürü sektöre farklı bir güç katıyor. Hayranlar sadece müzik dinlemiyor, sosyal kampanyalar düzenliyor, bağışlar yapıyor, hatta kendi idollerini desteklemek için reklam panoları kiralıyor. K-pop bugün dijital çağın mükemmel bir ürünü olarak kabul ediliyor. Sosyal medya sayesinde anlık etkileşim ve kitlesel paylaşım gücüyle müzik endüstrisinin sınırlarını tamamen yeniden tanımladı. Artık Güney Kore, Hollywood'un ya da Batı müziğinin gölgesinde değil, kendi küresel kültürünü yaratan yeni bir pop merkez üssü haline geldi. Kore'de kişi başarısı dış görünümüyle de paralel ilerliyor. Dünyada kişi başına en fazla estetik ameliyatı burada yapılıyor. İş alım uzmanlarının yüzde sekseni fiziksel görünümü önemli kriter olarak görüyor. Ülkede kozmetik sektörü cinsiyet fark etmeksizin yirmi dört milyar dolarlık dev bir sektör. Güney Kore'de batıl inançlar da sıkı bir şekilde korunuyor. Örneğin Kore Savaşı'nda ölen askerlerin isimleri kırmızı kalemle yazılır ve ailelerine gönderilir. Bu yüzden Güney Koreliler isimlerini asla kırmızıyla yazmaz. Bugün Güney Kore dünyanın en güçlü üçüncü pasaportuna sahip. bin üç yüz doksan iki yılında kurulan Joseon Hanedanlığı bugünkü Kore kültürünün temelini oluşturmuş. Ama bin dokuz yüzlü yıllarda işler zorlaşmış. Japonya'nın işgali sonrasında Kore Savaşı'nda halk yorgun düşmüştü. Ama bu halkın en büyük gücü pes etmemekti. bin dokuz yüz altmışlarda başlayan kalkınma hareketine Han Nehri'nin mucizesi deniliyor. Çünkü kısa sürede inanılmaz bir dönüşüm yaşandı. Düşünsenize, birkaç on yıl önce savaş yorgunu bir ülkeyken bugün dünyanın teknoloji merkezlerinden biri haline geldi. Bunun en önemli nedeni de eğitim. Kore'de çocuklar gerçekten çok çalışıyor. Aileler eğitime çok önem veriyor. Bu yüzden bugün Güney Kore teknoloji, tasarım ve yenilikte dünyanın ön sıralarında duruyor. Bugün Güney Kore sadece bugünü değil, geleceği de tasarlıyor. Savaşın küllerinden doğan bir ülke bugün dünyaya ilham veriyor. Gelenekten kopmayan, modernleşen, çalışkan, üretken, umut dolu bir halkla birlikte. İşte bu Güney Kore. Bugün Asya'nın kalbinden yükselen bir ülkeyi tanıdık. Her bölümümüzün sonunda siz değerli izleyicilere ödev vereceğiz. Güney Kore'de insanlar Türkiye'ye ciddi bir minnet duyuyor. Ödeviniz bu minnetin sebebini çok iyi öğrenmek. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki bölümde yeni bir ülkenin hikayesinde buluşalım. Ben Nur Melisa elli beş, bu Ülkeler Coğrafyası.